yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dört Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, hayatınızdaki önemli bir konuda eski bir dönemi kapatıp yepyeni bir döneme gireceksiniz. Sevgili Boğa burçları, onun sizi mumla arayacağı bazı olaylar olacak. Sevgili İkizler burçları, aşkınızın kıymetini bilemediği için çok pişman olan ve tekrar fırsat arayan birisi var. Sevgili Yengeç burçları, bir bakışınızda kendinize aşık ettiğiniz kişiler var, dikkat edin. Sevgili Aslan burçları, sabrınız ve azminizle hayalini dahi kurmadığınız noktalara erişebilirsiniz. Sevgili Başak burçları, yeni yaratacağınız tarzınız sizi fazlasıyla çekici yapacak. Sevgili Terazi burçları, dostlarınızla güzel vakit geçirme şansınız olacak. Sevgili Akrep burçları, size çok içten ve güzel sözler söylemiş ve tekrar söyleyecek birisi var. Sevgili Yay burçları, size sakız gibi yapışan bir aşık olacak. Sevgili Oğlak burçları, İkiniz de birbirinizin eksiklerini birbirinizle tamamlıyorsunuz. Sevgili Kova burçları, çevrenizde sizin sıradan olmadığınızı bilen ve kıymetinizi bilen birisi var. Sevgili Balık burçları, yeni birileri tarafından keşfedilmeye hazır olun. Günün sözü. İmkanın sınırını görmek için imkansızı denemek lazım. Koç burcu yorumu açıklaması. Hayatınızdaki önemli bir konuda eski bir dönemi kapatıp yepyeni bir döneme gireceksiniz. Geçmişte sizi sıkıntıya sokan bir durumu geride bırakacak ve yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu değişim size olumlu bir şekilde etki edecek ve yeni bir perspektif kazanmanızı sağlayacak. Boğa burcu yorumu açıklaması. Onun sizi mumla arayacağı bazı olaylar olacak. Belki sevdiğiniz kişi tarafından size özel ve değerli hissettirecek bazı olaylar yaşanacak. Bu olaylar, size olan sevgi ve ilgisini gösterecek ve ilişkinizin ilerlemesine katkı sağlayacak. Bu süreçte anılarınızı oluşturun ve birbirinizi mutlu edin.
İkizler Burcu yorumu açıklaması. Aşkınızın kıymetini bilemediği için çok pişman olan ve tekrar fırsat arayan birisi var. İlgilendiğiniz kişinin sizi sevgi ve ilgi konusunda yeterince değerlendiremediğini ve bunun için pişmanlık duyduğunu bilmelisiniz. Bu kişi tekrar bir fırsat arıyor ve sizinle ilişkisini düzeltmeyi istiyor. İletişimi açık tutun ve geçmişte yaşananları konuşarak geleceğe yönelik adımlar atın. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Bir bakışınızda kendinize aşık ettiğiniz kişiler var, dikkat edin. Siz o kadar etkileyici ve çekici bir kişiliksiniz ki, bazı insanlar sadece bir bakışınızda size aşık olabiliyor. Onların size karşı duyduğu hisler derin ve yoğun olabilir. Bu durum, sizin etkileyiciliğinizin ve çekiciliğinizin farkında olmanızı ve bu gücü doğru şekilde kullanmanızı gerektirir. Ancak dikkatli olmanız önemlidir, çünkü bu kişilerin hislerini yönlendirmek ve onları yanıltmamak önemlidir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Sabrınız ve azminiz, hayal bile etmediğiniz noktalara ulaşmanızı sağlayabilir. Büyük hedeflerinizi gerçekleştirmek için çalışmaya devam edin ve engellerle karşılaştığınızda pes etmeyin. İnançla ilerledikçe, istediğiniz başarıyı elde etme potansiyelinizi artırırsınız. Başak Burcu yorumu açıklaması. Yeni yaratacağınız tarzınız sizi fazlasıyla çekici yapacak. Bu dönemde kendinizi ifade etme şeklinizi değiştirecek ve yeni bir tarz yaratacaksınız. Bu tarz, sizin doğal cazibenizi ve çekiciliğinizi ön plana çıkaracak. Kendinize olan özgüveninizi artıracak ve çevrenizde dikkat çekmenizi sağlayacaktır. Kendi tarzınızı yaratmak, sizin özgünlüğünüzü ve kişisel cazibenizi yansıtmanızı sağlayacaktır. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, dostlarınızla güzel vakit geçirme fırsatının olduğu ifade ediliyor. Arkadaşlarınızla zaman geçirmek, sosyal bağları güçlendirmenin ve keyifli anılar oluşturmanın harika bir yoludur. Arkadaşlarınızla vakit geçirmek, destekleyici bir sosyal çevrenin önemini vurgular. Birlikte zaman geçirmek, keyifli aktiviteler yapmak ve sohbet etmek, stresi azaltabilir ve duygusal iyi oluşu artırabilir. Eğer bu cümle sizin için geçerliyse, arkadaşlarınızla planlar yapmak ve bir araya gelmek için bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Unutmayın ki güzel bir arkadaşlık, yaşam kalitesini artırabilir ve duygusal destek sağlayabilir.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizinle yakın ilişkisi olan bir kişinin sizin için içten ve güzel sözler söylediği ifade ediliyor. Bu kişi, sizin için özel ve anlamlı olduğunu belirten sevgi dolu ifadeler kullanmış ve bu sözleri tekrar etmeye devam edecek. Karşınızdaki kişi, sizinle olan ilişkisinde duygusal bağın ve samimiyetin önemini anlamış görünüyor. Sizin için ne kadar değerli olduğunuzu hissettirmek için duygusal ve içten ifadeler kullanarak sizinle olan bağını pekiştirmeye çalışıyor. Bu tür içten sözler, bir ilişkinin temelinde sevgi ve anlayışın olduğunu gösterir. Sizinle olan kişi, size olan duygularını ve düşüncelerini açıkça ifade ederek iletişimi güçlendirmeye ve sizinle daha derin bir bağ kurmaya çalışıyor. Yay burcu yorumu açıklaması. Bu cümle, size karşı yoğun bir ilgi ve bağlılık hissi besleyen bir kişiden bahseder. Bu kişi, size olan aşkını bir sakız gibi yapışarak ifade edecek ve size sürekli yakın olmak isteyecektir. Kendisini size adayacak ve sizi düşüncelerinden, duygularından ve zamanından ayırmayacaktır. Bu durum, size karşı büyük bir tutkunun olduğunu ve bu kişinin size olan sevgisini sürekli olarak hissettireceğini gösterir. Ancak, bu durumda dikkatli olmanız önemlidir. Sakız gibi yapışan bir aşık, sınırları aşabilir ve özel alanınıza müdahale edebilir. Bu yüzden, sınırlarınızı net bir şekilde belirlemek ve kendi ihtiyaçlarınızı korumak önemlidir. Aynı zamanda, bu kişiye açık ve net bir şekilde hislerinizi ifade etmek ve ilişkinin dengeli bir şekilde ilerlemesini sağlamak da önemlidir. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve kalbinizdeki kişinin birbirinizin hayatlarında eksik olan yönleri bir araya geldiğinde nasıl bir bütün oluşturduğu ifade ediliyor. İkiniz de farklı yeteneklere, ilgi alanlarına ve perspektiflere sahip olmanız nedeniyle birbirinize farklı bir bakış açısı getiriyorsunuz. Bu durum, ilişkinizi zenginleştirip derinleştiriyor. Birbirinizin güçlü yanlarını paylaşarak, zayıf yönlerinizi birbirinizde tamamlayarak daha sağlam bir ilişki kurduğunuz vurgulanıyor. İkiniz de birlikte daha iyi bir denge ve uyum içinde olduğunuzu gösteriyor, bu da sizi daha güçlü ve sıkı bağlı bir çift haline getiriyor. Kova burcu yorumu açıklaması. Çevrenizde sıradan olmadığınızı ve kıymetli biri olduğunuzu bilen birisi var. Bu kişi, sizin özel ve değerli olduğunuzu her fırsatta dile getiriyor ve sizi önemsiyor. Sizinle ilgilenen ve size değer veren bu kişi, sizi sevgiyle kucaklıyor ve yanınızda olduğunu hissettiriyor. Bu durum, size olan sevgi ve saygının göstergesi ve sizin için büyük bir destek kaynağı olabilir.
Balık burcu yorumu açıklaması. Yeni birileri tarafından keşfedilmeye hazır olun. Hayatınıza yeni insanlar girebilir veya mevcut ilişkilerinizde yeni boyutlar keşfedebilirsiniz. Bu süreçte açık olun, karşınıza çıkan fırsatları değerlendirin ve yeni bağlantılar kurun. Yeni insanlarla tanışmak ve deneyimlerinizi paylaşmak size yeni perspektifler kazandırabilir. yirmi yedi Ocak iki bin yirmi dört Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve karmaşık duygulardan uzaklaşmayı başaracaksınız. Sabahın erken saatlerinde endişeleriniz uyanabilir. Fakat günün ilerleyen saatlerinde duygularınız değişecek ve kendinizi daha güçlü hissedeceksiniz. Parasal konulara yönelik endişeleriniz olabilir ve bu arada ihtiyaçlarınız artabilir. Pek çok işi aynı zamanda yapmanız gerekebilir. Ancak kendinizi çok fazla yormayın ve sağlığınıza özen gösterin. Yediklerinize, içtiklerinize özen gösterin. İlaçlar ve kimyasallardan etkilenebilirsiniz. Tedbirli olun. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, güne hevesli başlayacaksınız ve önem verdiğiniz kişiler veya konular ile ilgileneceksiniz. Aldığınız bazı haberler kafanızı karıştırmış olabilir. Ancak sabırlı ve dirayetli davranmayı başarabilirsiniz. O arada düşünceleriniz değişebilir ve isteklerinizi gözden geçirebilirsiniz. Büyüklerinizin veya karşılaştığınız bazı olayların sizi engellediğini düşünebilirsiniz. Fakat sabırlı olun ve karar vermek için acele etmeyin. Daha iyimser ve anlayışlı davranmak için gayret gösterin. Özellikle parasal sorunlarınızı sevdiklerinize yansıtmaktan kaçınmalısınız. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün, hareket halinde olmak ve ilginç ortamlarda dolaşmak keyfinizi yerine getirecek. Yaratıcılık gerektiren alanlarda başarılı çalışmalar yapabilirsiniz. Çevresel, eğitsel, yakın aile ilişkileri konusunda bugün kendinizi daha iyi hissetmeniz mümkündür. Aşk hayatınızda ise beraberliği olmayanlar, hoşlandığınız kişinin etrafında sevmediğiniz insanlar olabilir ancak onun size olan ilgisi sizi mutlu edecek.
Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, her zamankinden daha kararlı, cesur, sabrın olgunluğuyla hareket eden bir ruh hali içinde olacaksınız. Maddi konularda yaşanan gecikmeler beklentilerinizin istediğiniz doğrultuda ilerleme işi yerini hızlı gelişmelerle olumlu etkilere bırakıyor. Bu süre içinde deneyimlediğiniz özellikle insan ilişkilerinde kişilerin size gösterdiği tutumları oldukça iyi gözlemlediniz. Şimdi bu gözlemler doğrultusunda davranışlar sergileyecek, size huzursuzluk veren kişilere karşı restinizi çekecek ve ilişkilerinizde radikal kararlarla düzenlemelerde bulunacaksınız. Bugün özel yaşamınızda sürpriz duygusal gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, yorucu geçen bir dönemden sonra zihinsel ve fiziksel enerjinizi yükseltmelisiniz. Rahatlayan zihninizde ufkunuzu geniş tutmalı ve kalıplaşmış düşüncelerinizi yıkmalısınız. Yenilikler ve değişim gözünüzü korkutmamalı, yapmak istediklerinizle ilgili yakınlarınızla görüş alışverişlerinde bulunun. Fikirlerinizin bir kısmını onlarla paylaşın ama hepsini değil, bir takım şeyleri kendi içinizde tasarlamayı öğrenmelisiniz. Özel yaşamınızda sakin ve huzurlu bir gün sizleri bekliyor. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün alacağınız haberler üzerine harekete geçeceksiniz. Çalışmalarınızı büyük bir istekle sürdürecek yeni girişimlerde bulunacaksınız. Özel yaşamınızda ise yakınlarınızla ilişkilerinizde güven tazeleyeceğiniz, var olan sorunları karşılıklı anlayışla çözüme kavuşturacağınız güzel zamanlardasınız. Evliliğinde problem olanlar eşinizin umursamaz ve kendi sürekli haklı görür tarzdaki davranışları sabrınızı taşırmak üzere. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugün duygularınız ve düşünceleriniz derinleşebilir ve bazı korkularınız uyanmış olabilir. Ancak düşüncelerinizi kendinize saklayacaksınız ve yapmanız gereken pratik işlere odaklanacaksınız. Dikkatli ve kararlı tavırlarınız ile hem yakınlarınızı hem de çevrenizde bulunan önemli kişileri etkileyeceksiniz. Bugün karışık olaylar içinde kalıp, iki taraftan birini tercih etmeniz gerekebilir. Tavırlarınızı çok sert göstermemeye çalışın. Akrep Burcu Astroloji Yorumu.
Sevgili Akrep burçları, elektrikli aletler ile çalışırken tedbirli olun. Ayrıca elektronik cihazlar ve iletişim araçları ile ilgili bazı karışıklıklar çıkabilir. Sürpriz değişikliklerden rahatsızlık duyabilirsiniz ancak kendinizi daha özgür hissedeceksiniz. Tabii bu arada çılgınlık ile özgürlük arasındaki ince çizgiyi unutmayın ve davranışlarınıza özen gösterin. Özellikle ilişkilerinizde ortaya çıkabilecek karışıklıklar olaylara ve kişilere bakış açınızı değiştirebilir. O arada kendinize pek de uygun olmayan kişilere aşık olma ihtimaliniz var. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, güne keyifli başlayacaksınız ve bir süredir beklediğiniz haberleri bugün alacaksınız. Duyduğunuz haberler moralinizi yükseltecek ve yeni projeler yapacaksınız. Sempatik ve neşeli tavırlarınız ile hem çevrenizi hem de karşı cinsi etkileyeceksiniz. Her zaman olduğundan daha çekici ve olumlu davranacaksınız. Kendinize olan güveniniz yükseliyor. Bugün isteklerinizi ortaya koymanız kolay olacak. Günün ilerleyen saatlerinde alacağınız davetlere sevdiğiniz ile birlikte gidebilirsiniz ve yabancılar ile hoş ilişkiler kurabilirsiniz. Özellikle farklı kültürler ve hayata iyimser açıdan bakan kişiler duygularınızın yükselmesini sağlayacak ve olaylara daha olumlu açıdan baktığınızı hissedeceksiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, bugün daha çok kendinizle ilgileneceksiniz. Çevrenizde olup bitenler pek umrunuzda olmayacak. Her zamanki gibi en iyisini yapma isteğinizle işinizde son derece konsantre durumdasınız. Bu potansiyelinizi ve enerjinizi boşa harcamayın deriz. Sevdiğiniz bir büyüğünüzden değerli nasihatler alabilirsiniz. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişinin arkadaş çevresi yüzünden ona yaklaşamıyorsunuz, kendinizi o çevreye kabul ettirmeye çalışın. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, öfke duyduğunuz konu hakkında yeni gelişmeler meydana gelecek. Fakat siz sakin ve yumuşak davranmayı başarabilirsiniz. İçecek ve yiyeceklerinize özen gösterin. Evli olanlar sizler de eş ve evliliğinizle ilgili kararlarınızı gözden geçirmeli, ani kararlar verme eğiliminde olmadan yaşadığınızı ve yaşattıklarınızı sorgulamalı, hatalarınızı kabullenerek iyileştirme yönünde bir adım atacak cesareti göstermelisiniz.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugün hiçbir şey sizi bugün kolay kolay mutlu etmeyecektir. Kendi kendinizi sorgulayacak, var olan şartları değiştirmek için çözüm odaklı hareket edeceksiniz. Size yakın olan dostlarınızla duygularınızı rahatlıkla açın ve kendinizi anlatın. Bugün arabanızı değiştirebilir, yeni bir ilişkiye adım atabilirsiniz. Arzularınız coşkuludur ve size hayır demek başkalarına zor gelir. Beklenmedik bir para gelebilir ve sizi mutlu edebilir. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.